Hoş geldiniz. Beni takip edin. Elimde Samsung Galaxy Tab A on bir var ve kutu açılışını yapacağım. Ayrıca tabletin kendisine ve teknik özelliklerine hızlıca göz atacağım. Ürünle ilgili genel görüşlerimi de paylaşacağım. Tamam, şimdi doğrudan konuya girelim. Şimdi lafı dolandırmadan söyleyeyim bu. Temelde bir Samsung'un uygun fiyatlı bir ürünü. Yani bu cihaz yaklaşık iki yüz Amerikan doları fiyat etiketiyle geliyor. Dolar. Ee, bu fiyata vergi de dahil. Yani Samsung standartlarına göre oldukça uygun fiyat. Ayrıca gördüğünüz gibi oldukça küçük bir cihaz. Bu, aman tanrım, çerçeveler gerçekten çok çirkin. Aman Allah'ım. Neyse, şimdi cihazı açalım. Ve bu açılırken hadi bakalım, işte oldu. Şimdi paketin geri kalanına geçelim. Peki burada ne var? Evraklarımızı alıyoruz ve Type-C'den Type-C'ye kablomuzla birlikte enerji etiketini alıyoruz. Ve elde ettiğimiz tek şey bu. Dur bakalım, benzeri yok mu? Ha? Ah işte, tamam. Yani SIM kart çıkarıcımız var ve Samsung'un bu konuda bile maliyetleri düşürdüğünü düşünüyoruz. Tamam. Bu başlatıldı. Güzel. Hadi bakalım. Çevir ve şuna bak. Bu gerçekten berbat. Cihazı nasıl tuttuğuna bağlı olarak sol ve sağda ya da üst ve altta çerçeveler var. Ve karşılaştırma yapabilmeniz için hemen telefonumu getireyim. Yani bu, bu S yirmi beş sadece standart olanı. Bu cihazdaki çerçeveler bunlar ve aslında gerçekte olduklarından biraz daha kalın görünüyorlar. Sadece mat bir ekran koruyucum olduğu ve etrafında siyah bir kenarlıkla bu berbat tasarıma sahip olduğu için böyle. Yani bunun zaten neredeyse hiç çerçevesi yok gibi. Öte yandan bu sanki doğrudan iki bin ondan çıkmış gibi görünüyor. Harika yani. Şimdi kuruluma geçelim. Yani cihazı kurmaya başlayalım. SIM kartı ekleyip bağlantı sağlayacağız. Tamam, bu modelde SIM kart desteğimiz mevcut. Burada bir tepsi olduğunu gördüm. Gerçekten iyi bir SIM çıkarma aracı alıyorsun. Tabii ki Samsung'dan değil. Yani SIM ve S D kart desteğimiz var. Yine de güzel. Bunu tekrar yerine takınca kuruluma devam edebilirsin. Dil, I, İngilizce, Birleşik Krallık, aman tanrım, hayır, lütfen, Birleşik Krallık hariç her şey olur. İspanyolca, İspanya, neyse. Yeter ki U K ya da U S olmasın, bana uyar. Zaten ben İngilizce seçmemiş miydim? Hayır, İspanyolcayı seçtim. Tamam, harika, benim hatam. Yeni Zelanda, Hindistan, bunlar nüfusun yaklaşık yüzde otuzu. O yüzden olabilir. Her neyse.
Hayır, öyle değil. Kimsenin umurunda değil. Atla atla atlayabilir miyim? Evet, yapabilirim. Evet, bu cihazı korumayacağız. Zaten pek bir değeri yok. Ee, kesinlikle bu çöpü kapatacağız. O zaman hemen buradaki ekrandan bahsetmeye başlayalım. Bu garipti. Düğme gerçekten hiçbir şey tarafından kesiliyordu. Tamam. Ee, yani buradaki ekran sekiz virgül yedi inç boyutunda. sekiz yüz çarpı bin üç yüz kırk piksel bir ekran. Çözünürlük açısından maalesef bu bir T F T L C D ekran ve sadece doksan hertz yenileme hızında çalışıyor. Yani bu aslında aynı fiyat aralığındaki gerçek telefonlarda görebileceğinizden biraz daha düşük bir seviye. Hatta aslında çok daha düşük bir seviye. Mesela aynı fiyata AMOLED ekranı, yüz yirmi hertz yenileme hızı ve çok daha hızlı bir işlemcisi olan C M F telefon gibi bir şey alabilirsiniz. Yani aslında bu ikisini karşılaştırmıyorum çünkü biri telefon, diğeri ise tablet. Ama size telefon pazarında yaklaşık aynı fiyata neler alabileceğiniz konusunda bir bakış açısı sunmak istiyorum. Böylece bunun gerçekten mantıklı olup olmadığını değerlendirebilirsiniz. Çünkü bana biraz pahalı gibi geliyor. Ama gerçek şu ki tabletler söz konusu olduğunda bu fiyat aralığında çok fazla uygun fiyatlı tablet yok. Size çok iyi özellikler sunacak. Örneğin az önce bahsettiğim C M F telefon gibi çok fazla seçenek yok. O yüzden devam edelim. Şimdi burada oldukça kötü bir ekranın dışında arkada tek bir kamera var. Yani o kamera sekiz megapiksel ve bin seksen p'de otuz kare çekim yapabiliyor. Bu pek de harika bir şey değil. Ve burada gördüğümüz selfie kamerası ise beş megapiksel. Yani daha da düşük bir çözünürlük. Harika. Yani kamera açısından burada pek bir şey elde etmiyoruz. Burada çalışan işletim sistemi açısından bakarsak bu açıkça Samsung One U I. Şimdi bir bakalım. Aman tanrım, bu çok kötü hissettiriyor. Hangi One U I olduğunu görelim. Aslında şimdi daha iyi hissettiriyor. Yani neden ilk açılır menü bu kadar yavaştı bilmiyorum. Bakalım nerede? Genel cihaz bakımı nerede bu ya? Ah, işte burada tablet hakkında. Vay, körüm resmen. Şimdi yazılım bilgisi ve Android on beşe bakıyoruz. Yani biraz gerideyiz. Ve One U I sürümü yedi. Şimdi bu cihaz kesinlikle One U I sekiz ve Android on altı güncellemelerini alacak çünkü yeni piyasaya sürüldü. Ve, e, Samsung en azından ne kadar? iki üç yıl yazılım güncellemesi sunuyor. Yani kesinlikle alacak. Sadece ne zaman alacağı soru işareti.
Ama şu anda kutudan çıktığı haliyle burada gördüğümüz sürümle geliyor. Büyük ihtimalle ağa bağlanırsam bana bir güncelleme olduğunu söyleyebilir. Sadece gerçekten yapmak istemiyorum. Buradaki One U I'nin bir avantajı da tabii ki çoklu görev yetenekleri. Hepsi burada. Yani kolayca açabiliyorsun. Az önce açmıştın. Nerede? Aa, işte burada. Zar zor görebiliyorum. Şimdi uygulamaları buradan alabiliyoruz. Burada yine sadece bir tane var. Bölünmüş ekran, sol, sağ, orta ve görünüşe göre üst ve alt yok. Tamam, bu oldukça kullanışlı bir özellik. Kişisel olarak telefonumda bunu oldukça sık kullanıyorum ve çok faydalı buluyorum. Ve ayrıca o çubukta da var. İşte burada gördüğünüz gibi. Eğer isterseniz bu şekilde de erişebilirsiniz. Ama biraz tuhaflaşabiliyor. Eğer, e, hareketle gezinmeyi kullanmayı planlıyorsanız bence bu seçenek daha iyi olacaktır ki buraya elbette düzenleyip ek uygulamalarda ekleyebilirsiniz. Neyse, şimdi cihazın iç kısmına geçelim. Bu cihaza güç veren şey ise yalnızca on beş watt ile şarj edilebilen beş bin yüz miliamperlik bir batarya. Şimdi bu batarya için gerçekten inanılmaz derecede kötü bir özellik ki aklım almıyor. Ve Samsung'un cihazlarının patlamasından korktuğunu düşünürsek bize bu kadar rezalet bir şarj hızı sunuyorlar. Ve yine de oldukça pahalıya satılan Samsung yüzükleri gibi şeyler bu saçmalıktan kesinlikle daha pahalı olmalarına rağmen bir şekilde patlamayı başarıyorlar. Ya da şişiyorlar, pardon. Ama evet, harika. Böyle bir cihazın hemen yanımda olmasından kendimi çok güvende hissediyorum. Yani bu cihaz hiçbir sebep yokken aniden alev alıp patlamaya karar verebilir. Harika. Şaka bir yana bununla ilgili biraz dalga geçiyorum ama yine de belirtmek istiyorum. Eğer bazılarınız gerçekten cihazınızın bir şekilde termal kaçak yapmasından endişe ediyorsa ya da korkuyorsa, hiçbir, hiçbir bariz sebep yokken sadece Samsung'ların hala bu kadar eski pil teknolojisini kullanırken buna en yatkın olanlar gibi görünmesinden dolayı ve bu konudan bahsederken burada hala berbat pilleri kullanıyoruz. Bu yüzden artık beş bin yüz miliamperlik bir pile sahibiz. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse Xiaomi altı virgül üç inçlik, yani bundan çok daha küçük bir telefon çıkarıyor. Bu bir telefon ve o cihaz bunun yaklaşık yarı boyutunda olmasına rağmen altı buçuk bin miliamperlik bir pile sahip olacak. Şimdi bunu yapabilmelerinin sebebi Xiaomi'nin sizi tamamen soyup soğana çevirmeye çalışmıyor olması. Çünkü onlar şöyle düşünüyor. Evet, biliyor musun, eğer bize para vereceksen sana buna değecek bir şey vereceğiz. Ve buraya lityum iyon yerine silikon karbon pil koyacağız. Burada her ne varsa artık bu da onların ya aynı kapasiteye sahip çok daha küçük bir pil ya da aynı boyutta hücreyle daha büyük kapasiteye sahip bir pil kullanmalarını sağlıyor. Yani temelde aynı boyutta daha fazla şarj tutabiliyor. Bu yüzden beş bin miliamper saat pil yerine altı, bin beş yüz ya da yedi bin miliamper saat, hatta bazen daha da fazla pile sahip telefonlar var.
Yani yine Samsung dedi ki hayır, durum öyle değil. Tıpkı burada amiral gemisi bir cihazda bunu da dahil etmemeye karar verdikleri gibi. Çünkü bu karımızdan kısmamız gereken ekstra bir maliyet olurdu ve bu iyi bir şey değil. Yarım on yıldır yaptığımız aynı şeyi onlara vermeye devam edeceğiz. Harika. Yani burada iyi bir pil yok. Burada iyi bir şarj hızı da yok. İşlemci açısından baktığımızda karşımızda Helio G doksan dokuz işlemci var ve tam olarak dört gigabayt depolama ve altmış dört gigabayt U H ya da dört gigabayt RAM ve altmış dört depolama pardon ve bunu yüz yirmi sekiz ve sekiz gigabayta kadar yükseltebiliyorsunuz ve eğer bunu alıyorsanız muhtemelen tercih etmeniz gereken seçenek bu olurdu. Çünkü Allah korusun dört gigabayt RAM ve altmış dört depolama ile uğraşmak zorunda kalırsınız. Bu böyle bir seçeneğin bile var olmaması gereken son derece kötü bir bahane. yirmi yirmi beş yılında normal bir Android ve One U I yedi ya da sekiz ile dört gigabayt kullanmak hiç de eğlenceli bir deneyim olmayacak. yüz yirmi sekiz ve sekiz gigabayt ise bunu biraz daha yönetilebilir hale getirecek. Depolama açısından kimsenin altmış dörtlük seçeneği tercih etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bu, sorun yaşamanıza ve S D kartlarla ve tüm o şeylerle uğraşmanıza davetiye çıkarmak demek. Ve S D kartlarla bile elbette her zaman sorunsuz olmuyor çünkü çoğu uygulama telefonun ya da cihazın kendi depolamasına kurulmak istiyor. S D kartı rootladım. Yani tekrar söyleyeyim, altmış dörtlük olanı muhtemelen çok hızlı bir şekilde tüketeceksiniz. Bu yüzden yüz yirmi sekizliği tercih edin. Gerçekten de alabileceğiniz ya da almanız gereken tek seçenek bu. İç donanım için söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi yapısal kaliteye bakarsak alüminyum bir gövdeye sahibiz. Görünüşe bakılırsa bir kez daha kontrol edeyim. Tamam, boş verin, belirtilmemiş ama evet bu alüminyum gövde. Biraz daha plastik var kısmen. Üst kısımda işte çizginin olduğu yer burası. Yani tam buradaki bölüm plastik. Ve ayrıca alt kısımda plastik. Bunun dışında yanlardan başlayıp arkaya ve buraya doğru kıvrılan kısım ise böyle görünüşe ya da dokunuşa göre alüminyum gibi duruyor. Ayrıca cihazı dikey modda tuttuğunuzu varsayarsak sağ tarafta güç düğmesi ve ses tuşları var. Ve diğer tarafta üst kısımda SIM ve S D kart tepsimiz var. Alt kısımda ise hoparlörlerimiz var. Hoparlörümüz, Type-C şarj portu, kulaklık girişi şaşırtıcı bir şekilde burada kulaklık girişi için yeterli alan varmış ve bir mikrofonumuz var. Ve genel olarak bu kadar. Ön ekranın ne tür bir cam olduğu ise belirtilmemiş.
Ve evet, yani bu cihazın teknik özellikleriyle ilgili söyleyebileceğim her şey bu kadar. Şimdi size bir tür karşılaştırma yapmam gerekirse, yani tam olarak burada, belki yapmak zorunda değilim ama yapmak istiyorum. Ee, ve bu cihaz iki bin yirmi beşte piyasaya sürülürken bir OnePlus tablet kadar fiyata sahip. Yani daha net olmak gerekirse iki yıl önce çıkan OnePlus Pod Go ile aynı fiyata. Ayrıca işlemci açısından aynı teknik özelliklere sahip fakat sekiz gigabayt ile geliyor. Kutu içeriğinden çıktığında yüksek çözünürlüklü ve daha büyük bir ekranla geliyor. Yani küçük bir ekran arıyorsanız bu çok fazla seçeneğin olmadığı bir alan olacak. Ancak küçük bir ekrana takıntılı değilseniz on bir nokta üç inç boyutunda ve neredeyse iki K çözünürlüğe sahip aynı işlemciyle gelen OnePlus Pod Go'yu alabilirsiniz. Ayrıca sekiz bin miliamper saat gibi çok daha büyük bir batarya kapasitesi ve otuz üç watt şarj hızıyla geliyor. Yani burada sahip olduğumuzun iki katından fazla. Kamerası muhtemelen daha iyi olacak ve hala uygun fiyatlı bir cihaz. Ayrıca bir tablet, yani bu konuya çok fazla girmeyeceğim. Ayrıca L C D I P S ekranı da var. Aslında burada sahip olduğumuzdan bile daha iyi ama çok büyük bir fark yok. Bu fark edeceğiniz bir şey değil. doksan hertz yenileme hızı tıpkı bunda olduğu gibi. Tek farkı o cihazın iki yıl önce piyasaya sürülmüş olması. Android on üç ile geldi. Bu ise Android on beş değil mi? Ama iki yıl kadar destek alırsa tabii ki hala Android on beşe belki de on altıya sahip olmalı. Bunun dışında, bunun ötesinde ek güncellemeler alıp almayacağından emin değilim. Yani bunu aklınızda bulundurun. Ayrıca genişletilebilir depolama var ve şaşırtıcı bir şekilde iki yüz elli altı gigabayt depolama da alabiliyorsunuz. Ve ayrıca bir microSD kart yuvası da var. Yani genel olarak iki yıl önce neredeyse aynı fiyata çıkan daha büyük ekranlı ve daha iyi ekrana sahip bir cihaz varken bu cihazın neden var olduğu gerçekten sorgulanıyor. Buna kıyasla bu cihaz tam anlamıyla berbat görünüyor. Çünkü nasıl olur da iki yıl sonra bir tablet çıkarıyorsun? iki yıl önce çıkan bir şeyden daha kötü ve neredeyse aynı fiyata satıyorsun. Sen kafayı mı buldun? O çatlak piposunu bırak artık Samsung. Çünkü belli ki ondan fazla fazla çekmişsin. Aman tanrım. Yani evet, e, şahsen böyle bir cihazı düşünmemin tek nedeni, e, dürüst olmak gerekirse ev asistanı olarak bir panele monte edebileceğim bir dashboard olarak kullanmak olurdu. Çünkü nispeten simetrik. Bu da hoş bir görünüm kazandırıyor. E, bu L G ya da I P S, pardon I P S değil, T F T L C D ekran, yani ekranda yanma olmayacak. Güçlü değil ve tabii ki o kadar da pahalı değil. Ve eğer gerçek anlamda bazı ev panellerini düşünürseniz onlar da yaklaşık aynı fiyata geliyor.
Yani görsel olarak tüm işlerinizi e, yürütebileceğiniz bir ev asistanı paneli arıyorsanız bu aslında oldukça iyi bir seçenek. Ev asistanlarından tüm entegrasyonlar, butonlar ve benzeri şeylere sahip. Bu çok parlak olmayan güzel bir ekran. Bu durumda aslında bunu olumlu bir özellik olarak görüyorum. Çünkü duvarınıza monte edilecek ve temelde sürekli açık kalacak bir şey olarak göz alıcı derecede parlak bir şey yerine bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan bakınca bence bu cihaz gerçekten oldukça iyi olabilir. Daha önce bahsettiğim OnePlus'ın on bir nokta üç inçlik bir tabletinden kesinlikle daha iyi. Ama eğer Netflix izlemek ya da başka bir şey yapmak, yani tablette normalde yaptığınız şeyleri yapmak istersem, mesela yatakta internette gezinmek, e, e-postaları kontrol etmek, YouTube izlemek ya da dizi maratonu yapmak gibi, muhtemelen bu cihazı tercih etmezdim. Bu küçük ekran burada bir bakıma amacını ortadan kaldırıyor. En iyisi değil. Ve bundan daha iyi seçenekler var. Daha önce de bahsettiğim gibi OnePlus Pad Go bu tür içerikler için size çok daha iyi bir deneyim sunar. Ama bir kontrol paneli arıyor olsaydım muhtemelen tercihim bu olurdu. Çünkü bu amaç için duvarda bulundurmak isteyeceğim boyut açısından oldukça iyi. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer öyleyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.